Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma tekrar hoş geldiniz. Bu videomda sizlere harika bir salata yapacağız. Semizotu salatası arkadaşlar, lezzet bombası. Hepinizin yapmanızı, denemenizi tavsiye ederim. Önce bir bağ semizotumu temizledim. Güzelce sirkeli suda beklettim. Böyle sadece yapraklarını alıyoruz. Dal kısımlarını yemek yaparken kullanacağım. Çünkü çiğ olarak yapacağımız bir salata olduğu için yapraklarını kullanmak zorundayız arkadaşlar. Bu şekilde yapraklarını da ayırdım. Tabii ki dal kısımlarını da ziyan etmiyorum. Yemek yaparken bunları da kullanıyorum. Burada tavamıza bir kapya biber ince ince doğradım. 2-3 yemek kaşığı zeytinyağı, yarım yemek kaşığı tereyağımı bıraktım. Güzelce kavrulmaya bırakıyorum. İnce doğrayın, güzelce kavrulsun. Üzerine bir orta boy soğanımı ince ince doğradım. Onu ilave ediyorum. Bunu da biraz kavuruyorum. Soğanların üzerine de yarım yemek kaşığı salça ilave ediyorum. Şöyle kokusu çıkıncaya kadar salçamı da kavuruyorum. Gerçekten arkadaşlar denemenizi tavsiye ederim. Tam bir lezzet bombası, çok şifalı olduğunu da hepimiz biliyoruz zaten. Şimdi kavrulan salçamın üzerine de bir su bardağı pişmiş nohudumu ilave ediyorum. Şimdi sıcaktan eriyecektir arkadaşlar. Burada bir çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı nane, yarım çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kırmızı biber ilave ediyorum. Nohudumu yıkamıştım da tekrar soğuktan donmuş arkadaşlar. Şöyle güzelce karıştırıyorum. Güzelce bütün baharatlarıyla birlikte kavruldu. Şimdi altını kapatıyorum. Yoğurtlu sosumuzu hazırlayalım. İçerisine biraz tuzunu attım arkadaşlar. 1 su bardağı süzme yoğurdum var. Şurada bir iri diş sarımsağımı ilave ediyorum. Bir büyük salatalık ince ince doğradım. Onu ilave ediyorum. Burada yapraklarını ayırmış olduğum semizotumu ilave ediyorum yoğurdumun üzerine. Tüm malzemelerimizi karıştırıyorum.
Salataların şahı diyebiliriz arkadaşlar bu tarife. Gerçekten yaptığınız zaman her hafta yapıp yiyeceğiniz bir salata. Hem besleyici hem lezzetli. Şimdi güzelce şöyle düzeltiyorum. Hazırlamış olduğum soğanlı, nohutlu, kapya biberli harcımı üzerine ilave ediyorum. Tam bir şifa deposu oldu gerçekten. Umarım sizler de beğenir yersiniz, yaparsınız arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Görüntüsü de harika. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Yapıp yiyenlere şimdiden afiyet olsun diyorum. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'ıma emanet olun.